Takipçiler, 16 yıl boyunca yatmış bir arabayı çekmeye geldim. 16 yıl. Ya kötü haberim var. Kamerayı evde unutmuşsun, kafa kamerası. Bu rekordu telefondan yapacağım. Arkadaşlar, önce benim arabanın oradaydı. Buraya iteledik demem ne, la itelemek imkansız da. Vincinden önce arabayı buraya park ettim, buraya çektim. Arkadan egzozlar değiyordu. Araba 16 yıldır yatıyormuş arkadaşlar. Adam güzel güzel muhafaza etmiş dışını ama tekerlerin haline bakar mısınız? 16 yıl yatmış araba. 16 yıl. Şimdi pozisyonumuzu aldık. Arkadaşlar, dedik şu lambalar değecek. Is it easy? No? Hard?
It's gone up. I've tucked it right up.
Is it going up?
Yeah.
Yeah, that's more easy, yeah. <laughs> People are just clever, you know? Clever. I just making little bit record, not bigger one. I just showing the inside. Yeah, that's it. Arkadaşlar, içine bakın, Jaguar. 12 silindir motor var. Telefon da var içinde, eski telefon. Facebook'a nem giriyor. Is it phone is working with the Facebook, everything?
Yeah, <laughs> And the mileage?
Instagram, Facebook. And what's the mileage on it? Kilometresi.
33. 33,000.
33,000 mileage on it.
Yeah.
Do you know what year is it?
It's a 1989.
1999.
1989.
1989.
89. Last century.
89, 89 model, 30 bin mile, 50 bin kilometrede araba. V12. Yes, my friend, really good car. Yeah. Neyse arkadaşlar, şimdi arabayı yükleyeceğim. Kusura bakmayın, size bu yüklemeyi çekemiyorum. Kamera kameram yok. Devam edeceğim indirirken falan. Bugün sinirden kafayı yiyeceğim. Çünkü niye biliyor musunuz? Ya şu işe bak. Kamerayı getirmemişsin ya. Akşam video attıydım, kalmış. Arkadaşlar, yükledik ama gerçekten çok. Yani bir saatini aldı bu araba. Bir saatini aldı. Şu an yüklemeyi yaptık. Önce bulunduğu yer, benim arabanın bulunduğu yerdeydi. Oradan geriye asılıp çıkarttık. Ondan sonra böyle arabayı çok çıkartmak istemiyorum. Bir de bunun indirmesi var tabii ki. Tekerlere bakar mısınız? 16 senedir.
16 senede bu hale gelmiş tekerler. Hiç yerinden kurtulmamış. Arkalar gitmiş. Arka tekerler gitmiş. Ama güzel, güzel araba yani. Jaguar 12 silindir benzin. Benzin. Ya o zamanların işte, o zamanların Bugatti'si yani. Araba güzel, adam güzel bakmış ya. Adam güzel bakmış. Bir sigara molası verdim. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Hiç kolay olmadı. Bugün de bu kadar boşluk bırakmak zorunda kaldım. Çünkü altının da değmesini istemiyorum. Tekerlerin hiçbirinde hava yok. Araba ekstra ekstra şey olmuş. Ekstra basık olmuş. Acım ne domalıyor. Good, good, good. How's like is the job, my friend?
Perfect.
My job. Huh?
Perfect. He's done a pucker job.
<laughs> Fuck job. Thank you.
Well pleased.
<laughs> Thank you. Evet arkadaşlar, Jaguar'ımızı yükledik ve yola çıktık. Hiç kolay olmadı. Biraz kendime çok kızdım bugün. Ben kamerayı nasıl unuttum diye. Akşam video attıktan sonra kamerayı evde unuttum arkadaşlar. Arabayı almayı unutmuşum evde. Bu videoyu komple herhalde telefondan yapacağız. Hani bugün aslında niyetim de yoktu ama 89 model bir Jaguar'da gelince yani bunu da mahrum etmek istemedim yani. Göstermek istedim sizlere. Bakacağız. Hacı Ağa çok mutlu oldu. Hacı Ağa'nın görüntüsünü aldım. Görüntüsünde de zaten kendi de diyor yani. Süpersin diyor. Başka biri olsa yapamazdı bu işi diyor. Arkadaşlar abartmıyorum da bu araçla, rampalı araçla bu arabayı yapmak gerçekten çok zor. Çünkü arka tekerler kilitlenmiş, 16 senedir duruyor araba. Önce arabayı yerinden oynattım. Ondan sonra benim arabayı ön tarafına aldım. Arkadan çekemiyorum. Egzozlar değiyor. Araba basık olmuş. Tekerlerin hepsinin havası inik. Artık ön taraftan çektik. Tabii bu çekme olayını gösteremedim. Çünkü adam vincinin kontrol düğmesi de bozuldu. Yeni yeni vinç sipariş verdim. Bir de kumandasını da sipariş verdik. Artık o gelene kadar böyle kablolu idare edeceğiz. Kablolu da hem telefonu tutup hem o rampaları ayarlayıp şey yapamadım. İkisini bir arada olmadı. Bir de fazla da zamanımız yok. Arkasından bir iş daha var. Elektrikli arabaya gideceğim. Eğer tepe kameram olsaydı elektrikli arabayı da çekerdim size, Tesla.
Bilmiyorum problem ne ama bundan sonraki gideceğim iş bir sıkıntı olmazsa Tesla çekeceğim bundan sonra. Evet dostlar, işimizi indirdik. Thank you very much lady. Thank you very much. İşimizi indirdik. Arabamızı. Kusura bakmayın, bunu nasıl çekemedim. Vallahi özür dilerim. Şimdi arabayı size göstermeye çalışacağım indirdiğim yeri de. Gene de zor oldu. Tekerler kilitli. Yani kızı, karısı hepsi yardım etti. Aha bu abiler. Çok da memnun kaldılar. İyi de yere park ettik. See you later. Hepsi de memnun kaldılar işimden. Arabayı tabi indirme safhasında çekemedim. Vinci tersten bağladım. Vincin kuvveti, bizim kuvvetimizi itelemeyle şunla bununla yani tam istedikleri yere de indirdik arabalarını.
Gerçekten kasalı araba rampalı olduğu zaman çok zor oluyor. Eğer bizdeki arabada Lozan Garaj'ın arabasından nem olsaydı o kadar zaman kaybetmezdik ama araba rampalı olduğu için birazcık zaman kaybediyor. Neyse arkadaşlar, bu videolarımızı güzelce toparlayıp sizlerle kavuşturacağım. Sittingbourne'dayız. İngiltere'nin bir şehri Sittingbourne'dayız. Yola çıktık. Arkadaşımın bir kebabından bir karnımızı doyurup oradan da herhalde başka işlere, başka dünyalara yelken açacağız gibime geliyor. Şimdilik esenle kalın dostlar. Gözüme de eldeydi, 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 bırakmıyor. Dağlar duman böyle, geçtik zaman şöyle, yar benden umut kesildi. Halım yaman böyle, halım yaman böyle. Evet, arkadaşın kebabına gerçi çok yakınım getirdiğim yer. Ya kapatmadan, hiç kesmeden hem de yolu göstereyim size. Hem de gerçekten çok yakınına geldik. Bizim bir Türk arkadaş var. Kankam, can yoldaşım, namı değer Ümmet. Onun yanına varacağız. Eğer dükkandaysa, dükkanda yoksa Şaban kardeşimiz oradadır kesin. Bugün günlerden cuma, belki cuma olduğu için işte yok. Bugün sonra <laughs> özür dilerim. Cumartesi, günleri de karıştırdım. Cumartesi olduğu için belki dükkandadır. Dükkana da bir kilometre falanız yani şu an uzak. Size bir de kebabı göstereyim. Merak edenler olacak. İleriki zamanlarda bu videolar daha çok izlenmeye başladığında merak edenler olabilir. Olur. Değişik yani. Değişik bir video yapalım. Ümmet Bey'in kebabına gidelim. Acıktık. Bazen bana diyorlar arkadaşlar, sevdiğine mi geliyorsun, acıktığına mı? Ben de diyorum ki ne acıkmasam ne işim var oğlum burada. <laughs> Tabii insanların yüzünü güldürmek, şakalaşmak güzel bir şey ya. Ara sıra da şaka takılıyoruz. Çünkü onlar da bu ülkede çok çalış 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 çalış, her şey çalış oldu mu? İnsanın bazen gülmeye, moral almaya iyi şeyi oluyor yani.
Hadi la. Buraya ışığı kim koydu ya? Yol çalışması oldu mu böyle ışık koyuyorlar. O da çok gıcık oluyor ya. Hadi ileriyi görüyoruz. İleri boş, ışıkta bekliyoruz. Ya şeye canım çok sıkıldı. Kamerayı ben nasıl unuttum arkadaşlar ya. Kamerayı ben nasıl unuttum ya. Bu iş kaçar mıydı ya? Bu işi baştan sona çekmem lazımdı ki izleyecektiniz yani. Neyse yani günün sonunda indirdiğimizi ve aldığımız yeri çekebildik telefonumuzla da olsa. Telefon da fena değil. iPhone 11 ama elde tutamıyorsun ki telefonu iş yaparken. Kamerayı koyuyorduk tepemize. Her yeri çekiyordu. Ona alıştıydık. Ha bugün nasıl olduysa evden birazcık hızlı çıkmak zorunda kaldım. O da kamerayı unuttuk evde. Eldeydi, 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 bırakıyor. Sür bacı, sür, sür. Kamyonet mi sürüyorsun? Sür. Arkadaşlar, dostlar, arkadaşın kebabına geldik. Şu beyaz, sağ taraftaki beyaz yer. Şuradan bir dar bir dönüş yapacağız vaziyet. Arkadaşın kebabı sağ tarafında. Kar parkına, araba parkına bir girelim. Araba parkı da maşallah ana baba günü gibi. Aman biz de diyelim. Şöyle şuramıza koyalım. Evet. Evet dostlar, kebaba geldik. Bir de sizin için kebabın içini çekeyim. Arkadaşlar varsa bakalım ne tepki verecekler. Hiç video yapmadık içerilerde. Arabamızı kapatalım. Arkadaşlar, burası bizim arkadaşın kebabı. Kapı oradan giriliyor. Ya kebap dediğim restoran tipi kebap yani, yemeği alıp gidiyorlar. Dön dön dön.
Selamun aleyküm kardeş. Aha, bunlar da bizim kardeşler, kebapçı. Bu İranlı, bu da Aksaraylı.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam lan. Şabancığım, ne yaptın?
İyiyim.
Duygularını alabilir miyim? Bak beni gördün, sevindin mi sevinmedin?
İşlerin nasıl? Güzel mi?
İyi kardeş, ne olsun ya, uğraşıyoruz.
Kurtarıyorsun milleti.
Acıktım da geldim lan. Seni özlediğime gelmedim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ümmet nerede? Arkadaşlar, kebabın içi böyle. Döner möner. Böyle. İşte böyle. Oradan gelip müşterileri alıyor. Rahatça. Bura bizim kankinin kebap şopu. İngiltere'de Şaban Bey'i de gel ha. Şaban, bir şey söylemek istiyor musun hacı?
Ne diyeyim kardeş, bir şey demiyorum.
He?
Yok yok.
Abi, YouTube kanalının ismi ne?
YouTube kanalımın ismi İngiltere'de bir Türk. Sana da bir kanal açayım. İngiltere'de bir İranlı. <laughs> Neyse dostlar, hadi kendinize iyi bakın. Kal sağlıcakla.